Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile oynayacağız. kırk kişiliğe gireceğiz, yani ambara gireceğiz. Genellikle M yirmi dört ile oynamaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Geliyorum. Geldim arkadaşlar. M yirmi dördü al. Lan buradan değildi. Şuradan da M dördümüzü çektik mi? A K'yi bırakacağım artık. Yeter ya. M yirmi dört alayım. O. A V M. Lan lan lan. Aldım, güzel. Burada bir tane daha vardı. Bir tane daha var. Bunu da aldım. Çok güzel. O, burada da bir tane A V M'li var. Bu A V M'li değil. Lan lan lan. Ya öldüm ama ya. Niye öldüm ya? Lan. Geldim, geldim. Bekleyin, hepinizi öldürmeye geliyorum. Oo, burada yatıyor na. Al bakayım bunu. Al bakayım bunu canım. Hadi bakayım. Bir dahakine gelirsin diyecektim de. Ya böyle iş mi olur ya? Arkaladı pislik. Arkalayıcı. Adam adam nerede? Bak yine arkaladı ya. Bu çocuk çok kötü. Bu çocuk çok kötü. Hayır. Ya hayır ya. Geldim kankişler. Lan bu adamın burada ne işi var? Lan vurdum. Nasıl ölmedin? Ya havle. Lan Uzi ne alaka? Ver benim M yirmi dördümü ya. Şuraya güzel bir bomba sallarsam bize geldi. Oha ama oha. Aa, öldüm. <laughs> Ya Allah. M dörde geçeceğim.
Güzel aldım. Bu çocuk çok sinsi. Bu çocuk ağzını tüküreyim. Ölmedi. Ölmedi. Şaka yapıyorsun. Lan canı da olacak şimdi. Canı da olacak. Ağzını tüküreyim. Ya. A K'si vardı ama adam. Şunu bir alın. Şöyle. Kesin bayılacaklar.
Gidip girsene, niye bekliyorsun?
Aa. Gel buraya, buraya gel. Aldım. Geldim. Ondan yeniliyoruz lan. Yapmayın lan. Ağzına tükür. Ya bir durun lan, hanginize uğraşacağım. Buradan girdi, buradan gir. Vurdum ama ya.
Anne. Dur bir tuvalete gireyim de ne?
Maç bitti arkadaşlar ya. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.